Eğer bu videoyu tıkladıysan şu an ucuz fiyatlara çok harika bir hesap almanın hayalini kuruyorsun ya da böyle bir şey mümkün mü diye izliyorsun. Doğru yerdesin çünkü mümkün olabilir. Tabii ki de doğru şeyleri yaptığımız zaman, doğru satıcılarla konuştuğumuz zaman ve doğru ilanlara baktığımız zaman bu olabiliyor. Bu videoda size püf noktaları göstereceğim ve dolandırılırsak neler yapabileceğimizi de göstereceğim. O zaman sizlerle birazdan neler olacak hadi görelim. Adam bana resmen eski sevgili gibi görüldü atıyordu. Ben on sekiz saat boyunca dolandırıldım abi şimdi. Hassiktir, bu skin'i hiç beklemiyordum lan. A- arkadaşlar saçmalık. Siz kimsiniz a** koyayım lan? Hayır, bir iş insanıyla falan görüşme ayarlıyorsanız söyleyin bana a** koyayım. Takım elbisemi giyerim, webcam'imi açarım, öyle konuşuruz. Random hesap. Random Valorant. Evet, yazmaktan üşendik arkadaşlar. Şimdi bakalım, yirmi beş liraya bir tane var. elli dokuz liraya bir tane var. yirmi dört liraya bir tane var. Bak bu yirmi dört liralık dikkatimi çekti. İlk sırayı böyle bir baktık. İkinci sırada böyle şeyler var. Öncelikle random hesap alırken dikkat etmemiz gereken şeyler arkadaşlar. En az skin ve en çok skin vereceği konusu. Mesela bak otuz iki liraya bir lirayla yüz yirmi arası skin verebileceğini iddia ediyor bu arkadaş. Arkadaşlar öncelikle hiç kimsenin mağazasını kötülemiyorum. Genel konuşuyorum. Yani muhtemelen iki skin çıkacak. Ya belki yüz yirmi de çıkabilir ama böyle bir şans bizde yok arkadaşlar. Eğer otuz liraya yüz yirmi tane skin çıkartabilecek şansınız olsaydı burada otuz liraya random hesap almak yerine babanızın parasıyla gider istediğiniz hesabı oluşturdunuz. Bizde o şans yok, tamam mı? Bizde o şans yok. Ama burada yirmi beş liraya otuz ile yüz yirmi diyor. Bu biraz dikkatimi çekti. yirmi dört liraya kırk ile yüz yirmi arası diyor. Bu da biraz dikkatimi çekti. Fakat belki Battle Pass olabilir bu kadar ucuz fiyatlara yani. Yani biraz daha güvenemedim doğrusu. Psikolojidir arkadaşlar. Şöyle dokuz liralık dikkatimi çekti. Çünkü iki yüz lirayla dört yüz skin arası, yani wow. Gerçekten wow. dört yüz skin şahsen benim kendi hesabımda yok. Yıllardır bu oyunu oynuyorum. İlk videomuz normalde bu kadar, yani altmış liraya. Şimdi diyeceksiniz abi ben bir YouTuber izledim iki yüz liraya alıyor. Abi o sponsor dostum. Bana da zamanında çok ulaştılar. Evet başta sponsor değil falan dedim ama bana da çok mailden yazdılar. Ben sponsor olan videolara dedim ki sponsor. Ama ben sponsorla çektiğim videoları dedim ki arkadaşlar bu site bana sponsor olmuştur. Yani bunu belirttim. Yani adamın üç bin abonesi var. Her video beş yüz liralık hesap alıyor. Böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Onlar sponsor. Ben size açık ve net söylüyorum. Bu video sponsor değil. elli dokuz lira bana şu an çok geliyor. Eğer kanalıma abone olmazsanız hepinizin annesiniz. Abi sesim kısıkken çok cringe sesler çıkarmıyorumdur umarım. Yoksa sesim çok kalın, tamam mı? O zaman otuz lirayı elli dokuz lira yaparak geri dönüyorum. Büyük meblağlarla oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu kadar büyük paralar harcarken sen bir abone olursun umarım. Gerçekten aslında iki bin on beşten beri YouTube'dayım. Şu ana kadar iki yüz lira kazandım YouTube'dan. Ve bir videoda altmış lira harcıyorum. Yani benim üç dört yılıma tekabül ediyor galiba. Matematiğim de yok. Fade de çok tatlı. Keşke sevgilim olsa.
Fade de senin de değil. Keşke gerçekten sevgilim olsa. Yani hiç yok. Yani Fade sevgilim olsa ayrı bir şey, tamam ama bu lükse kaçıyor. Benim sevgilim yok. Bu farklı bir şey. Bu kötü. Şimdi arkadaşlar satın al düğmesine basıyorum. otuz liradan bir liraya düşecek hesabımdaki bakiye. Yani altmış lira vardı. Hani başlangıçta otuz liraydı ya. Artık bir sonraki videoda bir lirayla devam edeceğiz. O zaman evet, açıklamayı okudum. Dur, okumadım. Hayır, okumadım. Çıkma ihtimali yüksek skinler. Power Fist ne olduğunu bilmiyorum. Magen Punk, yani Punk var galiba, güzeldir, havalı bir şeydir. Neo Fortniter, Frontier, pardon. Şampiyon iki bin yirmi üç olabilir. Alaz Yelpaze, sen nesin am? Dediğim gibi uzun zamandır oynamıyorum. Oni Katana, V C Lock, R X, Thermo, Morok, Blade of Chaos. <laughs> Hepsini yanlış okudum ama <laughs> hepsini yanlış okudum. Arkadaşlar hepsini yanlış okudum. Bu ne? Prime, <laughs> Glitch Pop, tamam. Çıkma ihtimali en yüksek silah skinli. Ha, bunlar bıçakmış. En yüksek silah. Asil Vandal, Yağmacı Vandal, R G X falan. Ya kanka gelişi güzel yazmışlardır ya buraya. İhtimal mi seçiyorsun kanka? Evet arkadaşlar, o zaman alıyorum. Ulan bu videoları çekiyoruz da bir ben para kazanmıyorum ha. Gerçekten ya. Ben video çekmek yerine random hesap satsaydım belki daha fazla para kazanırdım. Neyse tamam. O zaman, o zaman aldım. Hadi bakayım. Gerçekten çok hızlı bir şekilde hesap geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz yani otuz dokuz saniye diyor. Videoyu falan bile kesmedim. Tabi editte keserim, sizi otuz dokuz saniye niye bekleteyim? Arkadaşlar hesabın ismini ve şifresini gizleyeceğim. Neden uzun süredir random hesap videosu çekmeyi bırakmıştım? Çünkü piyasada kendilerini böyle çok büyük bir şey zannedenler var. Enes Batur falan zannedenler var arkadaşlar. Bu random hesap piyasası böyle. Kendini bir şey zanneden insanlar sahte telif atıyor. Ben videomda samimi bir YouTuber olarak dedim ki arkadaşlar aldığım hesap böyle. Eğer hesabınız yoksa, hesabınızda skin yoksa hesabın şifresi bu, bu istediğiniz gibi girebilin dedim. Bunu dediğim için kendini Enes Batur çatır çutur zanneden diğer random hesap YouTuber'ları, kendini benle rekabet ettiğini zanneden, bir yarış içerisinde olduğunu zanneden random hesap YouTuber'ları bana sahte telif attı. Bu adam çalıntı hesap satıyor, çalıntı hesap veriyor diye. Halbuki videoda kendim otuz kırk lira verip parayla satın aldığım bir hesaptı. Tamam mı? Parayla satın aldığım ve arkadaşlar hesabın şifresi bu, istiyorsanız girin dediğim hesabı bana çaldığı hesabı yayınlıyor diye telif attılar. Hatta telif değil, ihtar yani. Daha kötü, kanalım kapanabilirdi. Ama ben gene de bu hesabı vermek istiyorum. Bir çekiliş yapacağım. Kurallar basit. Discord'a gelmek, Instagram'ınız varsa beni takip etmek zorunlu değil ama yani izleyicilerimle konuşmak isterim. Gerçekten sizle sohbet falan ederim yani. Kanala abone olup like atmak. Bir de Kick adresime gelirseniz sevinirim çünkü düzenli olarak canlı yayın açacağım. Dediğim gibi ben böyle samimi, iyi niyetli bir şekilde hesabı olmayan insanlara hesap alsın diye yayınladım ve benim neredeyse kanalım kapanıyordu ya. Ben para verip almıştım abi o hesabı.
Neyse, hesaba hızlıca giriyorum. Dediğim gibi çekilişe vereceğim arkadaşlar. Düzenli olarak çekiliş yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi giriş bilgileriniz sistemimizdeki hesapla uyuşmuyor diyor. Ha, bana sponsor diyenler. Bana sponsor diyenler. Ben sizce sponsor olsam bunu gösterir miyim? Evet, şimdi ikinci hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi iade talebi oluşturdum, şikayet açtım falan. Adam bana tilt olduğu için yarak kürekte bir video atmış olabilir. Kanka şanssızlık hep de beni buluyor amına koyayım ya. Bir dakika. Hesap oyunda mı? Heh, değil. Oo, öncelikle on bin Riot puanımız var. Pardon, Riot puanı demişim. Kingdom kredisi. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu hocam. Şu ana sesini biraz kısalım. Yani saçma sapan sesler geliyor. Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu hocam, bilmiyoruz. Radyanitimiz seksen beş. Güzel. V P dediğim gibi arkadaşlar neredeyse hiçbir işe yaramayacak kadar az. Premier'ine bakalım. Takım yok. Aa. Vay be. Aşama B iki ne? Premier hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Kariyer altın iki, evet. Yani kanka. En son oyununa bakalım. Bugün en son oyunu da yirmi beş Eylül'de. Hem de bir saat önce. Yani en son oyun bir saat önce bu hesapta oynanmış. Gerçekten şaka gibi. Tamam. Çok eleştirmeyeceğim ya. Mağazası şanssız bir hesap. Bu ne abi? Şimdi alan falan vardı. Yani neyse arkadaşlar, ben bıraktığım zaman böyle skinler yoktu. Bilmiyorum çok. O zaman hemen hızlıca koleksiyonuna bakıyoruz. Koleksiyonu gerçekten güzel. Beğendim. Outlaw, bende de Outlaw böyle. Outlaw sonradan geldiği için ve hiç kullanmadığımız için çok bir şey yok. Eski Bulldog'um böyleydi. Marshall'ım şu an böyle. Bakalım Marshall'da başka ne var? Marshall Battle Pass, evet. Bu da Battle Pass. Battle Pass mi oluyor? Galiba bu Battle Pass değil. Bu ahşap Stinger. Sanırsam bunlar Battle Pass. Tam bilmiyorum. Altın Battle Pass. Hadi bakalım. Bu Battle Pass değil. Öncelikle bu Battle Pass değil. Baya güzel. İçinde bayağı da skin var. Frenzy'miz. Evet. Dandik. Aynısı bende de var. Yani elli dokuz liraya alabileceğiniz güzel bir hesap vardı, onu söyleyeyim. Uğurlukta ben ne görüyorum? Elmas görüyorum. Lan hesap benim hesabım. Benim hesabımda da bu skinler ve ben de episode beş elmasım. Ne oluyor hocam? Arkadaşlar benim hesabı vermişler galiba bana. Şimdi Spectre'ye geldik. Asıl skinlere geldik. Spectre böyle. Bucky'de bir şey beklerdim hocam. Olur abi. Guardian.
Guardian'da Sihirpunk var. Gene güzel. Kanka elmas sorunun varsa niye buna plat taktın ki? Neyse, sorgulamayacağım. Bunda iki skin birden var. O iki değil, iki değil, iki değil, üç. Kanka bunu kim alır ya? Of, alanlar beni linçlemesin lütfen. Veya linçleyin oğlum. Bu, bunu harbi kim alır ama? Bıçağını ben bu arada çok beğendim. Bıçağa geleceğim birazdan. Bu hesapta da oyun oynayacağım. Yitik Vandal. Ananı sikeyim. Hadi bakayım. Has siktir. Bu skin'i hiç beklemiyordum lan. Lan keşke Champions iki bin yirmi üçe yetişebilseydim ya. Yetişemedik ki. Operatörde. Bence Champions operatör gelmeli bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz? Odin. Odin, Deli Pop Odin. Oğlum Deli Pop Odin'in varsa kullansana. Salak seni. Seri balta güzel. Bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Valorant Goji bir şey yok. Baltayı kullanacağım hocam. Gel hesaba gel. Bu arada Champions olması bütün her şeyi değiştirir. Champions iki bin yirmi iki sticker'ı. Kanka sticker'ları almak için direkt şeyi almak gerekmiyor muydu ya? Arkadaşlar hesaptan kendime arkadaşlık isteği yolladım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? Chicago mu? Evet arkadaşlar, hesaptan çıktığımıza göre videoyu bitirebiliriz. Hesapla bir ölüm kalım savaşı attık. Tüm hesabı inceledik ve size Valorant random hesap alma hakkında tüm gerçekleri anlattım. Daha fazla bu tarz video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Dünyanın en hızlı bitiriş konuşması. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay. Çekilişe katılmayı da unutmayın.